Anadolu Eğitim Sendikası iki bin on üç Başöğretmenlik Onur Ödülü Rahim Demirbaş. Yıl bin dokuz yüz kırk. Ekinler devrilirken. Garip insanlar coğrafyasında, bozkırın ortasında, yine gariban insanların yaşadığı Beyören'in sıcak bir gününde doğdu. Türlü ümitlerle kurulmuş bir yuvanın ilk meyvesiydi. Kendisinden sonra altı kardeşi daha oldu. Ekinlerin elle hasat edildiği, şehre gitmek için saatlerce taban tepilen bu Anadolu köyüne haftada bir kez gazete gelirdi. Onu da köyde tek okuma yazması olan dedesi köy kahvesine topladığı köylülere yüksek sesle okurdu. Kim bilir, belki de onun beynine ilk eğitim tohumlarını dedesi ekmişti. Okul hayatı, köyde eğitimin sadece ilkokul üçüncü sınıfa kadar olması sebebiyle sekteye uğramıştı. Ta ki şehirde ilkokul bitirme sınavlarına gireceği on altı yaşına kadar. Sınavları geçerek ilkokulu bitirdiğinde on yedi yaşında bir delikanlıydı artık. Bu yıllarda tesadüfen bir haber işitti. Dönemin Türkiye'sinde eğitimin önemli kurumlarından Ereğli İvriz Öğretmen Okulu öğrenci almaktaydı. Bütün çocuklarını okutma aşkıyla yanıp tutuşan babası Halil Demirbaş, oğlu Rahim'i yanına alarak şehrin yolunu tuttu. Okula varmadan kayıt şartlarına göre yaşının geçmiş olduğunu söylerler etraftan. Halil Demirbaş oğlunu okutmak istemektedir. Bunun bir yolu olmalıdır. Çareler düşünülürken mahkeme kararıyla yaş küçültmek akıllarına gelir. Dava açılır, şahitler dinlenir ama mahkeme yaş küçültme taleplerine olumsuz yanıt verir. Tüm umutlar tükenmiş bir halde Beyören'in yolunu tutarlar. Şehirden çıkmak üzeredirler ki Halil Demirbaş iş bilen bir ahbabıyla karşılaşır. Olan biteni dinleyen dostu, çocuğu bana bırak, sen var köyüne diyerek babasını uğurlar.
O gün hemen soluğu İvriz Öğretmen Okulu'nda alırlar. Babasının arkadaşı kendisinden aldığı nüfus kağıdını okul müdürünün önüne atarak "Hele şuna bir bak müdürüm, bu çocuğun okula kayıt için yaşı geç midir?" Müdür elindeki dosyaları karıştırır, karıştırır. Hesabını yapar ve ilginç bir sonuç ortaya çıkar. Rahim Demirbaş'ın kayıt için yaşının dolmasına iki gün kalmıştır. Sevinçle hemen oracıkta okula kaydını yaparlar. İşte bu an Rahim Demirbaş'ın kendi tabiriyle hayatının dönüm noktasıdır. İvriz Öğretmen Okulu'nu büyük bir başarıyla bitirir ve Ankara Yüksek Öğretmen Okulu'nu mezun olduğu okuldan kazanabilen iki kişiden biri olarak yıllarını vereceği öğretmenliğin kapısından içeri girer. Ankara'daki dört yılın ardından başlayan öğretmenlik macerası onu Anadolu'nun her bir köşesine savuracaktır. Lakin o bunun henüz farkında değildir. İlk macerasına Afyonkarahisar'ın Dinar Lisesi'nde matematik öğretmeni olarak başlar. Öğretmenliğinin ilk senesi dolduğunda kırk dört yıl aynı yastığa baş koyacağı Perihan Hanım'la evlenir.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Cümle kuşlar dile gelir
Daha sonra sırasıyla Konya Lisesi, İzmir Çiğli Askeri Hava Lisesi, Kars Çıldır Lisesi, Ereğli İvriz Öğretmen Okulu, Selçuk Eğitim Enstitüsü Müdürlüğü, Kars Iğdır Lisesi, Kayseri Lisesi, Konya Sanat Okulu, Selçuk Üniversitesi eğitim adına uğradığı duraklar olur.
Benim yaralarım tuzum tuzum der. Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem.
Takvimler bin dokuz yüz seksen altı yılını gösterdiğinde devletteki görevinden istifa edip Ereğli'de özel bir dershane kurar. Bu süreç sonrasında Rahim Hoca için hayatının ikinci dönüm noktası denebilecek bir hadise yaşanır. bin dokuz yüz doksan beş yılının Aralık ayında evladı Yahya'yı elin bir kazada kaybeder.
Bu olay, kırk yıl boyunca ara ara denediği, köyünde bir orman oluşturma çabalarına düşen kıvılcım olur. Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılında yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde köyde satın aldığı arazisine ilk fidanlarını diker. Yıllarca öğrencilerini bir fidan yetiştirircesine eğiten Rahim Hoca, bu işe var olduğundan beri aşinaydı aslında. Fakat insan farklı ve imkansıza yakın işlere kalkıştığında caydırmaya çalışanı, alay edeni, eleştireni çok olur malum. Rahim Hoca'yı da kıraç topraklarda ağaç yetiştirme ülküsünden dolayı hor gören, laf söyleyen çok olur. Bölgeye onlarca ziraat mühendisi gelir. İşin uzmanı olduğunu söyleyen pek çok meslek erbabı ziyarette bulunur. Hemen hepsinin ağzından aynı cümleler dökülür. Yahu Rahim Hoca, sen deli misin? Burada orman olur mu hiç? Vazgeç bu sevdadan. Sana, parana ve emeklerine yazık olur. Toprak çatlar ama Rahim Hoca sabır taşı olur. Dimdik durur, yoluna devam eder. Çünkü pek az kişinin bildiklerini biliyordur. Dedeleri bu topraklarda zamanında insanın geçemeyeceği sıklıkta gür ormanların olduğunu, ceylanların koştuğunu duymuştur. Ve o, doğduğu bozkıra borcunu bu şekilde ödemek istiyordur. Bu topraklara insanların ettiği zulmü, yıkımı ve kıyımı bu şekilde telafi etmek, insanlık adına toprağından özür dilemek ister. Hem o, buraya harcayacağı paraları iki günlük farkla kazanmamış mıydı? Şimdi kırk yıllık gecikmeyle ödese ne çıkardı? Kazandı. Bu yolda trilyon kaybetti. Evlerini, arsalarını sattı. En sonunda dershanesinden de oldu ama kazandı. Şimdi otuz bin üyesi olan bir ormanın, binlerce göçmen kuşun rotasını değiştiren o muazzam yapının en büyük getirisi hiç dilinden anlamadığımız ve hiçbir zaman anlayamayacağımız kuşun, kurdun, böceğin duası oldu. Yine kendi ifadesiyle bundan dört yüz sene sonra ormanına yolu düşen her mahlukatın rızasına nail oldu. Efsaneleri modern çağlara taşıyan bu adam içimizdeydi hep. Gariban bir çocuk, şanslı bir delikanlı, vefalı bir eş, iyi bir baba, öğretisi hiç tükenmeyen bir öğretmen, yetmiş üç yıllık hikayesine türlü manalar sığdıran garip bir Ademoğluydu.
Lokmana kalsın. Derdimin dermanı lokmana kalsın.